Insomniac'ın ilk Spider-Man oyununu çıktıktan birkaç yıl sonra bilgisayara geldiğinde oynadım. Oyunun aldığı övgüleri yıllarca dinledikten sonra Spider-Man hakkında çok büyük beklentilerim vardı. En iyi süper kahraman oyunu olduğu söyleniyordu sürekli. Benim çok sevdiğim bir seri olan Arkham'dan daha mı iyiydi? Eğer Spider-Man Arkham oyunlarından daha iyi ise kesinlikle bu oyuna bayılacaktım. Oyuna ilk başladığımda set piece'ler, prodüksiyon kalitesi, müzik, sunum, ara sahnelerin kalitesi derken oyun beni kesinlikle etkiledi. Ama oynanış beklentilerimi tatmin etmedi. Dövüş animasyonlarındaki ağırlığın eksikliği bana süper güçlere sahip birini oynadığımızı hissettirmiyordu kesinlikle. Gadget'ları kullanınca oyun çok basit oluyordu, kullanmayınca da aynı tuşu spamlayıp duruyordunuz. Aynı tuşu spamlamak belki o kadar da problem olmazdı, eğer Örümcek Adam'ın gücünü gerçekten hissediyor olsaydım. Sıkıcı gizlilik sekansları ve Mary Jane kısımları da eklenince benim için bırakın Arkham serisinden iyi olmayı, yanına bile yaklaşamazdı Spider-Man. Hemen ardından Arkham Knight'ı açıp tekrar bitirdim ve serinin o basit dövüş mekaniklerinin hala ne kadar tatmin edici olduğuna bir kez daha şahit oldum. Gizlilik kısımları, dedektif kısımları vesaire her şey gerçekten size Batman oynadığınızı hissettiriyordu. Spider-Man'in beğendiğim kısımları tabii ki vardı. Hikaye yazımı, sunumu ve Spider-Man'in seyahat kabiliyetleri mesela. Spider-Man ile New York'ta gezinmek çok zevkliydi ve A noktasından B noktasına ulaşmanın en zevkli olduğu oyunlardan biriydi. Peter'ın kişisel hikayesi de kendine çekiyordu ve hikayenin sunumu PlayStation Exclusive'ine yakışacak seviyedeydi. Öncelikle ilk oyunda sevdiğim bu iki kısmın ikinci oyunda geldiği noktadan bahsetmek istiyorum. Insomniac bir şekilde o çok zevkli olan şehirde gezinme olayını alıp kat kat daha zevkli bir hale getirmiş. PlayStation 5'in SSD'si sayesinde artık örümcek adamlar çok daha hızlı hareket edebiliyorlar, havada süzülebiliyorlar, şehirdeki hava akımlarından faydalanabiliyorlar. Bu konuda anlatabilecek çok fazla şey yok. Bu oyun sadece şehirde öylesine gezmek için bile alınıp oynanabilecek bir oyun. Bayağı zevkli bu kısım yani. Hikayeye gelince ilk oyunun aksine beni içine çekemedi. Çok fazla şeyin döndüğü, her şeyin çok hızlı yaşandığı, hiçbir şeyin önemli hissettiremediği garip bir hikaye. Prodüksiyon kalitesi yine çok iyi ama bu hikayeyi umursamamda çok da etkili olmadı. Üstüne üstlük hikayedeki karakterlerin karikatürize gereksiz pozitiflikleri, oyunun sürekli olarak üzerimize garip politik mesajlar atmaları ve tek boyutlu yazılmış sinir bozucu karakterler bu hikayeden iyice soğuttu beni. Karakterler diyalog sırasında farklı milletlerden olduklarını belirtmek adına sürekli dil değiştiriyor.
Si tuviéramos alguna forma de localizarlo.
Milleti canavarlar öldürürken belediye başkanı örümcek adamı azınlıkların kültürlerini korumakla görevlendiriyor. Hiç kimsenin kendisini zorlamasına gerek yok, düzgün insanlar size yardım edecektir diyen karakter hemen sonra gönüllü olarak bu işi yapan örümcek adamı milletin derdiyle uğraşmıyor diye azarlıyor. Örümcek adam bizzat bireysel silahlanma gibi konularda taraflı yorumlar yapıyor ve daha birçok aptalca şey. Oyun Kaliforniya'da yaşayan ve kendini dünyanın kurtarıcısı olarak gören Y nesli tarafından yazıldığını her yeriyle gösteriyor. Hiçbir şey gerçekçi hissettirmiyor ve sürekli olarak bize bir konularda ders vermeye çalışıyor. Oyunun yazımında hoşuma giden tek şey John Jonah Jameson'ın parodi podcast'i. Onun oyundaki olaylara yaptığı yorumları dinlemek bayağı keyifli. Bir de Danicast adında ilk oyunun DLC'si ile eklenen çok sinir bozucu bir podcast var ve varlığının hiçbir anlamı yok. Bu podcast'i sunan abla hiçbir konuda yanılmıyor. Her zaman herkesin iyiliğini istiyor. Esprileri kendini komik sanan 50 yaşındaki bir Reddit kullanıcısından hallice ve örümcek adamı övmekten başka da hikayeye bir katkısı olmuyor. Oyun üzerindeki saçma politik havanın bir uzantısı. İnternette bundan rahatsız olan çok insan gördüm ve bu konuda yalnız olmadığım için mutluyum. Gelelim dövüş mekaniklerine.
Önceki oyun ile aynı animasyonlar birçok yerde kullanılmaya devam ediyor. Bu nedenle dövüşün ağırlığı konusunda pek büyük bir değişiklik yok. Örümcek adamların her birine farklı özel yetenekler eklenmiş. Aynı anda 4 tanesini yanınıza alabiliyorsunuz bu yeteneklerin. Bunlar dövüşe çeşitlilik katıyor ama devasa değişiklikler de değil. İki örümcek adamın da kendine özgü özel güçleri var ve bunlar da ilk oyundakilere benzer şeyler. Gadget'lar da değişikliğe uğramış ve bu oyunda elimizde bulunanlar kesinlikle diğer mekaniklerle daha güzel uyum sağlayarak dövüşü daha zevkli hale getiriyorlar. Mesela biri düşmanları havaya fırlatarak havada yaptığınız komboları devam ettirmenizi sağlıyor. Öteki tüm düşmanları ve eşyaları bir anda ortaya çekerek düşmanları birbirine vurduğunuz hareketi daha etkili kullanmanızı sağlıyor gibi. Benim için en güzel eklenti parry mekaniği oldu. Bu mekanik geliştirildiğinde bayağı etkili oluyor ve fokus barınızı doldurmanızı sağlıyor. Özellikle boss fight'ları çok daha eğlenceli hale getirmiş. Gerçekten örümcek adam gibi hissettiren kısımlar bunlar oldu. Çok güçlü ve kocaman karakterlere karşı birebir mücadele edilen anlarda gerçekten bu karakteri oynadığınızı hissediyorsunuz. Doğru saldırılarda parry, doğru saldırılarda dodge kullanmanız gereken bu savaşlar gayet eğlenceli. Özetle önceki oyuna göre dövüşmek çok daha zevkli hale gelmiş ancak benim için hala Arkham serisi kadar tatmin etmiyor dövüşler. Özellikle de Mary Jane'in tek hamlede aldığı düşmanlara Örümcek Adam'ın 20 tane tekme atması gerektiğini gördükçe. Mary Jane demişken evet, bu oyunda da Mary Jane kısımları var. Mary Jane kısımları daha zevkli hale getirilmiş. Bir gizlilik oyunu gibi oynuyorsunuz ve Mary Jane'in yeni özellikleri sayesinde eskisi gibi sıkıcı değiller. Yine de bu kısımlar çok gerekli hissettirmiyor ve Insomniac'ın neden bu konuda ısrarcı olduğunu hala anlamış değilim. Herhalde oyunun politik havasıyla alakalı. İlla bir kadın karakteri oynamamız gerektiğini düşünmüş olabilirler. Beni bu kısımlar çok sıkmadı ama olmasa da aramazdım. Sadece Mary Jane'in Örümcek Adam'ı bu kadar zorlayan düşmanları bu kadar rahat bir şekilde indirebildiğini görmek oyunun zaten düşük olan tutarlılık hissini iyice yok ediyor. Elindeki alet bu kadar güçlüyse Örümcek Adamlar da aynısı kullansaydı ya da Mary Jane'e farklı, ona özel daha basit düşmanlar verilseydi. Bilemiyorum artık. Gizlilik kısmı konusunda çok fazla bahsedilecek bir şey yok. Gizlilik bu oyunda iyice azaltılmış ve ilk oyunda sahip olduğumuz gizliliğe özel bazı aletler de kaldırılmış. Gizlilik konusunda eklenen Webline özelliği var ve gizliliği çok daha basit hale getiriyor. Bu kısımlar ilk oyundaki gibi yarım kalmış hissettiriyor. İyi tasarlanmış ve uğraşılmış bir gizlilik sistemi görmek isterdim bu oyunda. Arkham serisinde en sevdiğim kısımlar Batman ile korku içindeki haydutları bir bir avladığımız kısımlardı. Belki Örümcek Adam'ın kişiliğine çok uygun olmadığı için eklenmemiştir. Diğer mekanikler iyi olduğu sürece bir Örümcek Adam oyununda gizlilik zaten çok fazla aradığım bir şey değil. Yan aktivitelerden bahsedelim biraz da. Spider-Man 2'de önceki oyunda olduğu gibi bolca yan görev bulunuyor. Bu oyunda öncekine göre yan aktiviteler daha da geliştirilmiş. Önceki oyundaki yan aktiviteler birbirini çok tekrar ediyordu ama bu oyunda içerik azalsa da çeşitlilik çok daha fazla. Yani nicelikten çok niteliğe önem verilmiş ki bu benim için çok büyük bir artı. Fotoğraf çekme kısmı mesela çok hoşuma gitti çünkü bu sefer gerçekten ilginç şeyleri çekiyorsunuz ve oyun bunun üzerine yorumlar yapıyor. Güzel göndermeler ve esprilerle dolu. Bazı yan görevler Miles'e özel, bazıları da Peter'e özel. Bir örümcek adam diğerine özel görevleri yapamıyor. Onlara özel yan görevler yapılmış olması hoş bir detay çünkü karakterlerin kendi kişisel hikayelerine ve özelliklerine bağlanıyor bu görevler. Yan görevler yine çok fazla politik mesaj ile doldurulmuş ve bunlar gerçekten kör göze parmak. Yapmacık karakterler ile kötü yazılmış diyaloglar üzerinden verilen mesajın kaliteyi düşürmek haricinde hiçbir etkisi yok. Son olarak şundan bahsetmek istiyorum. İki örümcek adamın arasında oynanışı çok değiştiren farklar yok.
İkisi de farklı özel saldırılara sahip ama bunlar zaten aynı tuşlarla açılan özellikler ve oynanış sırasında devasa farklar yaratmıyorlar. Birbirlerinden yeterince ayrılmamışlar. Bu konuda da keşke iki karakterin de oynanışı farklı hissettirseydi diyorum. Gerçekten yaratıcı şeyler çıkabilirdi. Oyun hakkındaki düşüncelerim bunlar. Çok büyük beklentilerim yoktu ve oynarken keyif aldım diyebilirim. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz de benim gibi mi düşünüyorsunuz yoksa gerçekten oyunun aldığı övgüyü hak ettiğine mi inanıyorsunuz? İyi oyunlar.